Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mustafa Oyun. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bugün Kolera Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Ulaş Yalçın var. HG. Bugün yanımda şerefsizin önde gideni, şerefsizler kralı Ulaş. Bir dakika lan, neydi lan onun ismi? Ulaş Ak Yalçın var. Şerefsizlerin önde gideni. Ne haber? Ne haber kanka? Bir halini hatırını soralım. Ve o cevap verene kadar siz abone olmayı like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Ramazan'dayız. Ramazanınız mübarek olsun. Amin. Cümlemize. Hop. Lan hayır hayır. Ya vurdum bir tane, geliyor mu? Arkadaşlar geliyor. Dur. Hayır. Hayır, olamaz ya. Öleceğim kesin, öleceğim kesin. Öleceğim, öleceğim, ölmeyeceğim. Bu videoda arkadaşlar kendimi yakalatmayacağım. Lan hayır ya oğlum. Tutarsa öldürecek beni. Kesin %100 öldürecek beni ya. Ama artık savaşta değilsin diyordu ama. Lan oğlum yemek biterse ne olacak? Aha köy. Ama o köyü yağmalamışlar. Geliyormuş şu an, hiç arkama bakamam. Hayır ya. Pardon. Şu an %100 tutarsa beni öldürecek. Yemin ediyorum öldürecek. Ne yapıyor acaba? Has geliyor. Hayır, hayır, lütfen, lütfen gelme, lütfen gelme. Kesin var ya, video sonuna kadar kovalayacak ya. Ama ben Ulaş'ı tanıyorum. Bak geliyor. Olamaz. Lan hayır. Shift CTRL'e bas bas. Bas bas bas, kaç kaç. Hayır. <laughs> Arkadaşlar siz de bu beni tutana kadar like atmayı unutmayın. Allah Ekber. Sıkıştım. Aha. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Evet arkadaşlar, kaçmayı başardım ve kaçıyorum. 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 Hayır ya, özür dilerim. Ciddiyim, <laughs> özür dilerim. Bas. Ram. Allah belanı, Ender Pearl almış ya. Oğlum. Ulaş ya. <laughs> Ulaş abi ya. Oğlum. Kaç kaç topuk. Yakalatmayacağım lan. İnatçıyım lan. Yakalatmıyorum. Yakalatmıyorum. Hadi. Hadi gel. Gel. Var ya bir de bu da çok inatçı. Geliyor tutanı öldürene kadar kesin kovalayacak beni. Oğlum bir sallan artık.
Hala geliyor değil mi o? Bu arada server'a gelmeyi unutmayın. www.colores.com'dan VIP veya spamlı falan bir şeyler alabilirsiniz. VIP'ler var, çok güzel itemlar var. Oradan bir şeyler alabilirsiniz ve server IP play.colores.com. Yani çok güzel server, lagsız, pingsiz falan. Al işte hala inatçılık yapıyor ve geliyor. Bir şey diyeceğim, haksızlık değil mi bu? Mesela ben sudan geçerken tutuyor. Ben sudan 2 saat geçerken bu tutup nasıl diyeyim size? Ender Pearl atıyor. Kaç kaç. Gene Ender Pearl attı değil mi? Bak dedim işte ben yaklaştı. Bas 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 bas. Oğlum ya. <laughs> Video iptal oldu, yemin ederim video iptal oldu. Ulaş abi. Ulaş abi etme. Hayda tuttu kesin. Tuttu mu? Hayır. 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 Bak. Hayır şuna bak. Fena geliyor, fena geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç, topuk topuk vuruyor, öldürüyor. Hayır öldürüyor. Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmayacak. Hayır. Hayır. Şunu yemem lazım. Hop. Hop vur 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 vur. Öteye kaç lan. Vurulmadı. Hadi kayık. Bir dakika. Hayır durdurdum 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 durdurdum. Lütfen ya, lütfen dur, lütfen dur, lütfen dur, lütfen dur. Lütfen dur. Oğlum hadi hadi, hızlı seri olmamız lazım şu an. Ha oldu, dur. Şimdi kendime ve kendisine bot yapmam lazım. <laughs> Hayır ya. Hoppala. Kaçıyoruz. Allah ya. Oğlum bak çok inatçı. Geliyor. Hop şöyle bir basalım. Gelme lan, geliyor. Hala geliyor. Oğlum ölmüyorum lan. Ölmüyorum lan. Var mı lan? Ulaş abi sen de çok inatçısın.
Gel lan hadi. Hadi. Hadi gelsene. Bakın bak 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 hop. Durun biraz Tokyo Drift. Hoppala. Hoppala hoppala hep bile dın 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 dın. Allah lan. Hayır. Botu kıracak. Bir dakika 10 saniye. Tamam. Kaç devam. Go. Go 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 run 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 run. Oğlum çok saçma bir video oldu ama çok ben eğleniyorum şu an. Ciddiyim, eğleniyorum. <laughs> Bir dakika bir şey diyeceğim yanına. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Video 10 dakika olacak. 10 dakika sonunda yakalayamazsan ben kazanıyorum. Devam ke. Hadi devam. Bir dakika tamam. <laughs> Tamam yazdı. Şimdi devam ediyoruz o zaman. <laughs> Oğlum sadece bir yumruk attım, bir yumruk. Bunun hesabı mı olur? Bakın şimdi. Gelsin gelsin hop. Fake. Abi abi abi. Oh, kaçtım. Tamam kaçtım. <laughs> Oğlum ama çok heyecanlı değil mi ya? Adam lan yok oldu. Hop. Fışk, devam ki. Lan bir de botta inmesi yok mu? O beni hasta ediyor. Tamam neyse. Yemek yiyeceğim de yemek yokmuş envanterimde. Kaçıyorum lan. Kaçıyorum lan. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Hayır hayır, tutamayacaksın. Tutamayacaksın. Bakın. Şu gelişe bakın. Asalete bakın. Gel bakalım. Hop. Ulaş Bey. Şın, Ulaş. Şu an Tokyo Drift yapıyoruz ya. Şuna bak, drift çekiyoruz. Allah, Allahu Teala, Allahu Teala. Hayır, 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 hayır ya, hayır, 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 hayır. Hayır ya, öldüm, öldüm. İtemler gidecek. Dur. İtemler gidecek, dur. Dur dedim, dur dedim. İtemler gidecek.
Kaçıyorum şu an. Biraz haksızlık oluyor ama. Hayır. Bu arada bir de eşlik yapılıyor ya. Adama bak. Bu arada kaç dakika olmuş? Son bir dakika. Son bir dakika. Kaç, kaç. Hayır. Hop. Hayır ya. TPA Ulaş. Abi kazandı. Helal abi. İyi kazandı ama bayağı iyi oynadı. Cidden. Yani tebrik ediyoruz. Ödülümüz yok. Ödül. Tüm paramı atıyorum. Ha, kabul ediyor. Bir dakika yetsin. Oğlum ya kazandı. Nerede? Ha, suyun altında. Gel itemlarını al diyor. Ha, bir dakika 10 dakika. Ha tamam. Ya yayılmış bir de biliyor musunuz? Ya hayır ya, olamaz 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 olamaz, öldüm öldüm, olamaz ya. Olamaz, hayır ya. TP Ulaş. Hadi. Ulaş Akçay mı neydi lan bu? Akyalçın. Şerefsiz Ulaş Akyalçın. Bu arada bunu kendisi söylettirdi bana. Sonra demeyin millete neden sallıyor falan <laughs> demeyin bana. Cidden demeyin. Lan nefessiz kaldım. Hayır ölüyorum ya. Nefesim yetmiyor. Ay ay itemler gitti. İtemler CC. CC diyorum, GG oldu. GGS. <laughs> Bir yumruk vurdum ama daha nereye kadar kovaladı beni. Geldi mi acaba? Kılıç, kazma, yemek falan. Of ya. Al diyor.
Almış bari. Tamam teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ulaş'a da selam olsun. Burada şerefsiz Ulaş'a. Bay bay.